He? Korku mu dağıtıyorsun? Tamam tamam çık. Çıkmasın cemaatten tamam.
Tamam tamam Hüseyin abi ver.
O bitirsin tamam.
Bırak. Tamam bu da çıksın.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bir dakika bir dakika. Dur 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 dur.
بسم الله الرحمن.
Bırak ya Müslüman tüm toplumun Provokasyon yapma.
Çıkar sarığını.
Provokasyon yapma. Hüseyin geç elini Hüseyin.
Namaz kılmaya
Hüseyin dokunma.
Sergili de namaz kılmaz.
Hüseyin dokunma. Elle dokunma Hüseyin.
Şey dokunma.
Kalk kaç buradan. Kalk kaç buradan. Kaç buradan.
Hüseyin. Elle dokunma.
Seni. Ayıp eden sensin. Ayıp eden sensin.
Hadi hadi hiç konuşma. Hiç konuşma. Hayır müsaade etme.
Herkese açık olması lazım.
Herkese açık müftü kıyafetiyle değil.
Herkese açık. Burada müftü var.
Bizim müftümüz içeride.
Çıkar cübbeni. Bir dakika.
Ver ayakkabıları.
Ver ayakkabısını. Ver ayakkabısını. Defolup gitsin buradan.
Utanmaz seni.
Yakışıksız mı? Provokasyon yapmaya geldiniz.
Vicdan yok mu sende? Vicdan yok mu?
Ver ayakkabılarını.
Utanmaz seni. Utanmaz. Ne Allah seni kime tapıyorsun ya?
Dur be girin içeri ayakkabısını.
Herkes gitsin ayakkabılarını.
Herkes
Herkes gitsin içeri.
İçeri gir, içeri, içeri.
Girin içeri. Herkes içeri girsin. Tamam girin içeri. Girin içeri.
Ver ayakkabılarını. Ver ayakkabılarını. Defolup gitsin buradan.
Yapsın istediğini.
Hocam çok iyi biliyorsun.
Allah'tan kork. Hey! Allah'tan kork.
Verin ayakkabı. Al ayakkabılarını.
Kıymetli cemaat lütfen.
Ver ayakkabılarını.
Hayır, girin içeri.
Ver ayakkabılarını. Hangileri? Ver bak burada yerde. Ver.
Ya içeri gir alsın ayakkabısını.
Ya burada ya burada.
Verin ayakkabısını.
Kıymetli cemaat. Ver ayakkabısını.
Ver ayakkabısını.
Tamam al ayakkabını.
Al ayakkabısını.
Tamam bırak kardeşim ayakkabısını alsın. Tamam bırak ayakkabısını alsın. Bırak ayakkabısını alsın. Tamam.
Hadi çok laf yapma şimdi.
Haydi.
Hadi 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 şimdi. Hadi. Utan, vicdan nasıl Allah'a hesap vereceksin ya? Allah'a nasıl hesap vereceksin? He?
Siz nasıl hesap vereceksiniz?
Utan, sen nasıl vereceksin? Utanmaz. Ne utanmaz?
Hüseyin çık dışarı.
Caminin herkese açık olması lazım.
Bak. Huzursuzluk yapmayın burada rica ediyorum.
Tamam. Çık dışarı bırak. Çık dışarı.
Tamam ben burada kılacağım.
Çık dışarı bak.
Çıkar. Cübbeni çıkar, sarığını çıkar nerede
Burada açacağım, burada kılacağım.
Nerede istersen aç. Sakin çık
Kapıdan dışarı.
Lütfen saflarımıza geçelim. Bu kadar da bu kadar da doğal. Namaza duracağız, hutbeye çıkacağız. Lütfen saflarımıza geçelim. Ya ne zannettiler yani?
Tamam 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 haydi hadi cemaat. Başlayın başlayın.